Yüzden فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا. İman edenlerde bu her defasında imanın çoğalmasına yol açarken kafirler her buldukları ilmi açılımı "Aaa eskiden bu böyle zannediyordu, çözdük, çözdük" dediği muazzam bir sistematik, yani haykırıyor, beni birisi buraya bu düzenle ve özenle koydu. Ama biz bağlantıyı çözdükçe sanki olayın bir var edicinin tesiri dışında olmuş olduğunu vehmediyoruz muhatabımıza. Ha inceledik inceledik, nasıl olduğunu çözdük. Ya biz işleyen bir şeyi çözdük. Biz oradaki sistemi ortaya çıkardık. Zaten o sistemin kendisi bir ilim ve iradenin sonucu. İman edenlerde bu var edicinin ilmine bir kez daha tanık olmak iken, kafirler açısından o da çözüldü. Onun da nasıl olduğunu anladık. İyi ya işte anlamışsın. Anlamak demek onun değersiz ve bir hiç olduğunu artık onu senin ihata edip kuşattığın anlamına gelmiyor ki. Diyelim ki kalbin nasıl kan pompaladığını gün geldi anladık. İman edenler açısından bu olağanüstü bir ayetle karşılaşıp muazzam bir iman coşkusu iken kafirler açısından çözdük olayı. Yani basitleştirmiş gibi bakıyor olaya. Orada olayın nasıl olduğunu anladık. Şuradan bastırıyor, buradan şey yapıyor. O kasın nasıl böyle güçlü çalıştığını anladık, çözdük. Oradaki kasların içerisinde işte şöyle bir yapı var, oradaki hücrelerin şöyle bir farkı var. Tamam da bu muazzam. Yani oradaki kası, oradaki hücreyi, oradaki sistemi böyle dizayn eden, böyle var eden, yaratan daha doğrusu kudretle tanıksın. Olayı sana da bir de bir kez daha anlatmış olması, buna seni tanık kılmış olması, var edene karşı hayranlığını artıracakken basite indirgemeye kalkıyor, küçümsemeye kalkıyor. Genetiği çözüyor, şapka çıkarıp Allah Azze ve Celle'ye hayranlıkla, meğer her insan bir başka insana tohumuyla geçermiş, dış etkenlerle değişip dönüşmezmiş. Bunu öğrenince muazzam bir hayret ile Cenab-ı Hakk'a bağlanacakken olayı çözdüm istikbarıyla, büyüklenmesiyle küfrünü bunu, küfrünü artırmaya bunu hamlediyor. İşte aynı ayet يَهْدِي بِهِ اللّٰهُ يُضِلُّ بِهِ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ. Onunla dilediğini dalalete, dilediğini hidayete sevk ediyor. Cenab-ı Hak kimleri hidayete aynı şeyle, kimleri hidayete yönlendirip aynı şeyle kimleri dalalete sevk ediyor? Hakkın arayışı içerisinde olan, Gerçeğin arayışı, arayışı içerisinde olan içtenlikli kimseyi aynı ayetle hidayete yönlendirirken, gerçeğin arayışı içerisinde değilim, görsem de iman etmem pozisyonunu koruyanları Cenab-ı Hak üst üste ayetler ile bu kez dalalete sevk ediyor. Aynı şey.